Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda kardeşimin hesabında Shelly'yi yedi yüz elli yapacağım demiştim Instagram'dan. Ee, ben de yapma kararı aldım. Ee, yedi yüz kırk ikiye kadar kendim getirdim. beş yüzdü normalde. Umarım videoda hiç aksaklık çıkmaz. yedi yüz elli çok rahatlıkla yaparız. Bu da kardeşime sürpriz olsun. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin Kayra.
Hoş bulduk.
Tamam. Ee, hangisini alayım kostüm olarak? Bandita mı? Yoksa normal mi?
Bandita'yı ben daha çok seviyorum.
Bandita alalım o zaman. Ee, ıssız şelalede normalde kasılmaz ama ben alışık olduğum için Shelly'yi kasmaya, e, kasalım. Umarım iyi, güzel olur. Videomuzu attık arkadaşlar, yirmi beş rank videosu. Bunu da yirmi beş rank yapalım. Hem kanıtlı bir video olmuş olur. İnşallah bir elde ikinci olurum. Hiç yüksel. Çok kötü oldu bu. Oraya zıplar mı? Tamam. Ben o zaman neydi? Onu öldüreceğim mecbur. Bittin sen dostum. Bana bulaşmayacaktın, öldün. Arkadaşlar böyle, e, alabileceğiniz düşündüğünüz karakterlerden ultinizi doldurun. O üç tane ulti doldurdu, ben de bir tane doldurdum. Ve şuradaki Shelly artık yani mazlum oldu yani. Şimdi diğer mazlumu arıyorum arkadaşlar. Bakalım kim olacak. Mazlum demeyeyim, masum mu diyeyim? Masum diyeyim aynen. Büyük ihtimal diğer masum ben olacağım. Neyse. Yani inşallah ben ölmem. Şş, tövbe tövbe. Zıpladı ya. Şuraya. Lütfen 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 sıkma lütfen. Lütfen lütfen ya lütfen. Ya eksi üç yedim ama. Neyse arkadaşlar, hiç problem yok. Tekrardan bir el daha atalım. Bu sefer birinci olacağım. Umarım videoda yedi yüz elli kupa yaparız. Yani röf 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 aman röf. Ya ama röf ya röf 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 röf. Lütfen röf. Ya şurada adam var.
Neyse. Şurada eğer bir adam varsa var ya çok kötü olur. Şu Frank artık, Frank bana yaklaşsın, ben onu öldüreyim. Hem ultim dolmuş olur. Ama Frank'i satarlar büyük ihtimal. İnşallah Frank'i satarlar, yoksa Frank bir ulti doldurdu mu birinci olur. Şu an iki kişi izliyor. Kim ki? Neyse, inşallah yedi yüz elli kupayı çok rahatlıkla yapa-, yaparız. Ee, siz de inşallah yedi yüz elli kupa yaparsınız. Videosunu zaten attım, eğer izlemediyseniz kartlardan ve, e, videonun son yerinden bulabilirsiniz. O videoda güzel bir video oldu. Umarım sizin de bir sürü yirmi beş rütbe karakteriniz olur diyorum. Ve birinci olmak için oynuyorum. Birinci olursam ne düşünürsün Kayra? Yani yedi yüz elli kupa yaparsam senin için nasıl bir duygu olur?
Çok güzel bir duygu olur. Çok sevinirim.
Yeşil yeşil artık bir tane karakterin olur.
Evet.
Yeşil yeşil hem de.
Hiç olmamıştı.
Benimle arkadaş ol. Ben hemen ulti doldurayım kanka, gel. Tamam, ben Max'i birazdan satacağım arkadaşlar. Şimdi satmak istemiyorum. Yazık olmasın. Tamam, çok güzel, çok güzel. Yaptığım azıcık ayıptı ama yani ben de birinci olmak istiyorum yani. Sonuçta benim kardeşim var için, için açıkçası yani. Yani ben birinci oldum arkadaşlar şu an. Gel, gel hadi gel. Ne yapacaksın kardeş? He? Sen varken burada. Ya burada ben varım. Hate, hate. Two. Neyse, yedi yüz kırk yedi. O zaman Kayra, al, dördüncü oluyorum. En kötü şartta dördüncü olup seni yedi yüz elli yapıyorum ve sana sürprizim başarılı oluyor. Bu normalde Kayra'nın doğum gününde yapacaktım arkadaşlar. Ama böyle istedi yani. beş yüzdü normalde. iki yüz elli kupa kasmış gibi olacağım. Çünkü arkadaşlar niye kastım derseniz size yani yalan gibi gelebilir ama benim hesabım şu an on yedi K ve ben onun sadece beş K'sını falan kendim kasmışımdır. O da maksimum yani. Kayra on iki bin on üç bin tanesini Kayra kendi kendine kastı. Ve hesabı bana hediye etti. İsmini falan neydi değiştirdi. Yani kendine tekrar hesap açtı ve onu da on bir K yaptı. Yani bundan daha fazlasını hak ediyor. Yani yapabilirsem iki üç tane daha karakterini yapabilirim. Gel kanka. Gel oğlum, ulti dolduracağım ya.
Ya oğlum korkma ya. Gel sen istedin. İlk baş bana ulti dolduracaktın kardeş. Şimdi bir de sonuncu olursam ne gülerim ha. Şu Byron ona bir ultisini harcasa. Yoksa korkuyorum yani. Ay çok üzücü ya. Yedinci olacak. Yazık ya, adam neydi arkadaş olmak için geldiydi. Benim yaptığım şeye bak. Neyse valla. Tam da şarkı çalınacak zamanı buldu ya. Yukarıdan şarkı çalıyorlar. Mecbur arkadaşlar böyle agresif oynamam lazım. Başka türlü Shelly gibi karakterler imkansız. Ve heyecanlı mısın? Son bir kişi daha ölürse şu an yedi yüz elli kupa karakterin olacak. Yani bu şaka gibi.
Aynen.
Hayır, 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 hayır.
O sen oldun.
Hayır.
Ve
Lan hayır.
oley. Keşke ultin olsaydı.
Hayır, hayır. Hayır. Yes.
Oldu.
Seviniyor musun Kayra Bey? Hatta bak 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 bak. İkinci olduk.
İkinci oldu.
Oğlum bak. Ben sana dedim yaparım diye. Seviniyor musun yani şu an? Sevindin mi?
Evet.
yedi.
dört yüz tane de geldi. Yarın kupa ligi bitiyor. Ve ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beş rütbe yaptım. Yani e, kolaydı yani. Ne diyeyim yani? Yaptım. E, siz de umarım bütün karakterlerinizi yirmi beş rütbe yaparsınız. Ben o zaman bir el e, soygun mu atayım? Ödül avı mı? Soygun atayım.
bence ödül avı.
Ödül avı mı? <laughs> Bunu atayım ya, bu daha iyi.
Tamam.
Hayırlı olsun. yirmi beş rütbe karakterin oldu.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bir daha neydi yorumlara yazın. Kayra'nın hesabında mı yirmi beş rütbe yapayım? Yoksa kendi hesabımda yirmi beş rütbe yapayım mı? Lan ben niye uçtum?
Direkt kes kaleyi. Güzel yapmış ha.
Çok karışık olmuş, çok güzel de.
Şöyle alırız.
Öldü.
Tamam tamam.
Ha Edgar. Edgar ölmüş. Fakat öldü sizin kaleye.
Ölmez.
yetmiş.
Yani arkadaşlar fark eden bir şey olmuyor yani. Aldık gene. Yani yedi yüz elli beş yaptık yani. İyi bence ya. Bir dakika, şurada ne var? on elmas. Bakalım dükkanda otuz elmasa bir şey var mı?
Aa, Akıncı Boğa'yı alacaktım ben en son.
Akıncı boy mu alacaksın? Tamam bekle.
Evet. Hadi o zaman.
Arkadaşlar o zaman ben Kayra için bir tane de hemen şunu yapıvereyim değil mi? Tamam. Zaten normal mi kolay mı?
Ama zor.
Tamam sorun yok. Keşke Shelly ile girmeseydim de neyse. Ee, o zaman videoda hem Akıncı Bo almış oluruz. Akıncı Bo'yla da sen bir el oynarsın. Yani benim hemen ulti kasmam lazım. Görev bu arada bu ustaya mı geçtin?
Hı, ustaya geçtim. Uzmanı bitirdim ama ustayı yapamadım.
Hmm. Aferin. Shelly'yi çok seviyorum ya. İyi karakter. Shelly'yi takım bulursam arkadaşlar yazın. Bin kupa yaparım. üçe üçte tabii ki, yoksa yani çok zor. Tamam ulti doldu. Dur büyük robot. Daryl gel. Direkt ikimiz durdururuz. Böyle niye yaptıysan? Mortis alınır mı ya? Yalnız iyi hasar verdik.
Dayandınız mı?
Oh düşüyorduk. Kanka kaleyi tutun lütfen.
Tutamazlar.
Bir dakika alırız. Mı? Tutamadılar.
Kale gitti.
Çünkü
Bayağı bir zor.
ya bu usta falan hiç iyi değil. Direkt dur. Başka bir görev yapalım hemen. Videoyu da uzatmayalım.
Günlük görevlerden yok.
Hmm, o çok zor.
Maç kazan. O zaman Daryl'a hasar ver. Troll map'te.
Şöyle yapacağım mecbur. Hangi karakter iyidir? Şunu alırsak sen de yıldız gücü yok ki.
Brock.
Brock mu? Brock hiçbir şey.
Brock yedi seviye.
Hiçbir şey yok.
Hmm. Karakterim yok ki Kayra. O zaman Daryl alalım mecbur. Daryl'da. Hangi harita?
Roland var ne? Öyle var. Öyle.
Ödül alalım, tamam. Hemen yapalım. Yanlış yıldız gücünü se- aksesuarı seçtik.
Bir aksesuar var.
Hemen yaparsak çok iyi olur yani.
Bende bir aksesuar var.
Hemen harita iyidir inşallah. Çok karışık ya böyle haritayı bir insan nasıl yapabiliyor ki? Ben yani yani zor yani. Oy. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. <laughs> Dynamike şu an çıldırıyor. Lan ne oldu? Arkadaşlar bug'ı gördünüz mü? Orada neydi? Ultiye bastım. Burada. What? İmkansız. Neyse şuradan gideyim de görsünler beni. Gel gel gel, ne oldu, gel gel. Aga be. Hadi abi, hasar verilmiyor gerçekten. Harita aslında renk çok anlamlı bir harita. Direkt buradan gideceksin, hasar vereceksin, geleceksin. Çok zor. O Dynamike oraya nasıl yani geldiyse de. Ben adam mı öldürme görevi vardı yoksa?
Hasar verme.
Abi hemen ölmek istiyorum çünkü canımı yenilensin. Önemli olan hasar vermek aynen. Neyse. Hemen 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 hemen. Beni bekle lütfen, beni bekle lütfen.
Kaç kaç. Öldü.
Abi harita efsane. Şu an bence otuz k hasar vermişizdir yani. Yani.
Bence yirmi K.
Yok oğlum, yirmi k falan olmaz. Abi nasıl yirmi dört ya?
yirmi K ben daha yakınım.
Direkt otuz altı k hasar vermem lazım. Ee, otuz altı k hasar verirsek biter. Hadi ya lütfen lütfen lütfen. Bu arada arkadaşlar Kayra'ya Akıncı Bo etkinliğinden ben son dakikaya kadar neydi alıyorduk yani. Ben bir eli bile bile sattım. Yani onun için kaybetti. Hepsini ben kasmıştım onu. Sona kadar gelmiştik yani. Yani dokuza mı on bire mi ne gelmiştik herhalde. Değil mi?
Evet.
Gel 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 gel. Hey, oyun kastı, oyun kastı. Ben niye buraya geldim?
Aa, Dynamike'ın olduğu yere gidiyorsun.
Aksesuar. Aynen aynen aynen. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Abi tamam, çok iyi harita. Bu haritayı kim yaptıysa vallahi helal olsun. Yani çok iyi yapmış. Aga be. Amaç hasar vermek ya.
Treze de koymuşlar, o da gidecek.
Aynen.
Aslında o gidip gidip geliyor. Hiç de ölmese. Bak yine gitti.
Bana bir salın da iki üç kişi de beni öldüreyim ya. Ben niye buraya geldim ya?
<laughs>
Gel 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 gel. Şöyle gel. Gel. Var ya, ona da bir hasar versem, bir hasar versem. Beni bekle oğlum ya. Ya vicdansız ya. Arkadaşlar umarım kısa bir süre içerisinde bin aboneye ulaşırız. Şu an yetmiş bir yetmiş iki abonelerdeyiz. Şuraya gelecekler. Gel gel gel.
Aynen. Hepsi oraya geliyor.
Gel bakayım gel.
Dynamite'la. Şey, pardon.
Oy. Oy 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 oy. Helal be.
Tamam.
Yaptım bence otuz altı K.
Bence de yaptım. Çünkü bu sefer daha iyiydi.
Yani yapamadıysam oyun bozuk.
altmış dört.
Of.
Tamam.
Son anda otuz beş K yapmışım. Arkadaşlar hemen Kayra'ya
Ben alayım mı?
alalım.
Ben alayım mı Akıncı Boğa'yı?
Hayırlı olsun dileklerimle. Akıncı Boy'u alalım arkadaşlar. Veya bence Akıncı Boy'u almayalım. Akıncı Boy'u bir tane videoda diyelim ki.
Kardeşime Akıncı Boğa aldım.
Aynen arkadaşlar, o zaman bu video bu kadar yeterli. Çünkü bunu hem oynaması var falan. Kardeşim Akıncı Boğa'yı aldım diye bir video daha çekelim. Bu video bu kadarlık yeterli. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.